Çok güzel değil mi annem kedi? Ha, çok güzel. Evet anneciğim. Evet, kedi kuyak. Evet anneciğim. Ama canını acıtma, tamam mı?
Anne.
Efendim.
Dede kuyak burada.
Ay, evet.
Evet.
Evet, kedi çok güzel. Arkadaşlar, Tuana kediyi çok seviyor. Çok seviyorsun değil mi annem kediyi? Tuana. Tuana kediyi çok seviyorsun değil mi? Ne yapıyorsun kediye? Ama uf olur, öyle yapma.
Anne.
Efendim anneciğim. Evet.
Anne.
Efendim anne.
Ne
Tırnakları mı var kedinin? Ama uf olur, yapma, ısırır. Hii, ısırır anne. Yapma öyle şeyler, ham yapar seni.
Ne demek anne kokacağım.
Evet, korkacak.
Tamam.
Eline vurma, dikkat et.
Anne dedi.
Hayır, canını acıtma ama.
Anne. Anne.
Efendim.
Dedi kuyak.
Evet ama canını acıtma kedinin.
Anne dedi umacak. Burada büyüyüm. Anne. Ne dedik be?
Ne oldu?
Anne ne
Çok güzel değil mi?
Üzüm güzel. Bir biber var, başka da bir şey yok. Şunlar ne? Hatice ha? Üzümü de pişirin.
Oh.
Ne yapacağım?
Bunu da götür.
Ve ben de gideyim lan.
Beraber gideceğiz zaten.
Ne zaman?
Vallahi. Ataman çıkardı.
Bir kola şişesi turşu kurucuydu.
Kim?
Abdurrahman.
Ya? Yok. Turşu yıktılar.
Gene bak.
O da dağda nerelere gezdiniz?
Ya direkt burada yol üstüne gittik.
Hı.
Abdurrahman'ın bahçesinden biraz beride bir işte oluk varmış. Orada kaldık.
Hanifi fındık.
Fındık yok. Hiç Allah için fındık yok. Ceviz yok.
Yetmemiş mi?
Olmamış. O don vurduydu ya. Olmamış.
Ne?
Bu sene de var ya hiçbir şey olmamış.
Ceviz de yokmuş Elif gelin öyle diyor.
Yok yok ceviz meviz yok.
Cevizler önceden şeydi, çok olurdu, şimdi gene azalmış.
Heh, oynayın hadi. Tuana.
Kedi gördüğü gibi
Tuana kucağına almak yok kediyi.
Anne dedi cumak ay.
Evet.
Abi. Abi. Abi.
Ne o Tuana? Ne oldu?
<laughs>
Konuş.
Nene nasılsın? İyi misin?
Allah şey ederim.
Niye? Ne oldu?
Niye? Aa kız geldi bak. Aa geldi bak.
Baba.
Tuana nenenin elini öpsene kızım, gel neneyi öp hadi gel.
İncir var mı? Nasıl yok?
İncir yok.
Gerçekten bitirmişler mi?
Var aşkım var.
Yemişler, bize incir kalmamış.
Var biraz var. Bunlar da küçük ama.
Küçük mü?
Baksana. Minik minik.
Göstersene bir. Şu...
Ne o?
Evet. Kurtlu mu?
Bilmem.
Yiyemem kurtluysa.
Kurtluysa zaten <laughs> ben de yiyemem. Gel gel.
Gidelim git de diğer ağaca gidelim.
Hangi yer aç?
Diğer evin arkasındaki de güzel.
Lan şuradaki ağaç. Büyük ağaç mı? Oradan alamayız. Gel.
Yok ya ben alıyordum. Dedin mi? Tuana'ya bakın diye.
Söyledim tabii.
Tamam. Bak yukarıda var. Bak bak şurada.
Ayşe nasıl alayım onu?
Alırsın ya. Bak bu da güzel. Bakın çok güzel.
Kurtlu değil o.
Şükretmek lazım. Bak.
Al.
Nasıl güzel meyveler var.
Küçük ama ya.
Güzel mi tadı?
Bal.
Yok ya.
Hı?
Uzatıp duruyor. Hmm. Bunlar da var.
Bunlar daha olmamış aşkım.
Evet de olmamış.
Bir de hemen kötü olmuş herhalde onlar.
Böyle. Gel şu tarafa da gidip alalım ya. Ha? Buradaki ağacı diyorum ya. Hüseyin.
Hı?
Bu ağaçtaki incirler lezzetli de yemişler bence. Amcam gel.
Onu toplayamazsın.
Aşkım ben yiyordum geçen burada. Güzeldi. Arkadaşlar amcamgil konserve yapıyorlar, kaynanamgil falan ve mutfak. Bir girdim ki dağınık. Şimdi burayı topluyoruz birlikte. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Biz kaynanamgilde yemek yedik. Amcamın eşinin erkek kardeşinin eşi vefat etmişti. Bir de annesi vefat etmişti 14 gün arayla. Onlar işte başsağlığı dilemeye gidiyoruz şu an. Kaynanamgil, diğer amcamgil. Öyle. Hava karardı. Böyle eli boş gitmeyelim dedik. Birkaç bir şey almaya geldik. Markete gitti. Eşimle kaynanam. Onları bekliyoruz. Değil mi Tuana? Tuana da Ay Dedi şarkısını söylüyor. Ay dedi, ay dedi. Tuana. Bak buraya.
Anne bugün anne.
Tuana o. Tuana. Geliyorlar.
Lan bura daha kötü ha.
Aynur niye Tuana'yı tutmuyorsun?